Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda ağaç ve metal öğeleri kullanarak farklı tasarımları ile kullanıcılarına yazım keyfi sunan E+M markasının Pocket Travel Vintage Meşe Tükenmez kalemini tanıtacağım. Kalemimiz E+M logolu karton bir kutuda kalem severlere sunuluyor. Kutumuzu açalım. Kalemimizin yanında taşımalarda kullanmak üzere deri kılıfıyla birlikte geliyor. Güzel bir kılıf. Konik bir tasarıma sahip olan kalemimiz meşe ağacından bir gövdeye ve pirinç basma mekanizması ve uç bölümüne sahip. Kalemin uzunluğu 110 milim ve genel çap olarak 15 milim çapında bir ölçülere sahip. Meşe ağacından yapılmış gövde pirinç aksamlar kullanılarak vintage bir görünüm kazandırılmış. Kalemin basma mekanizmasında deri bir ip kullanılarak vintage görünüm desteklenmiş şekilde deri bir ip kullanılmış ve görünüm taşımada da kullanım kolaylığı sağlıyor diyebiliriz. Basma mekanizmalı çalışma prensibine sahip kalemimizde şu şekilde kalemimizi tepeden mekanizmasına bastığımızda uç dışarıya çıkıyor ve kalemimiz kullanıma geliyor. Uç bölümünde E+M ve Germany yazısı şöyle mikro kazım olarak işlenmiş. Oldukça güzel bir görünüm. Tabi burada kalemimiz meşe ağacından yapıldığı için gövdesi buradaki desenlerde ve bu damarlarda, tonlarda farklılık gösterebiliyor. Kullanılan akıcı mürekkep teknolojisine sahip refili ile akıcı ve rahat bir yazımı sahip diyebilirim. Şu şekilde kalemimiz elde de küçük görünse de oldukça güzel bir görünüme sahip ve gerçekten de akıcı bir yazıma sahip. Basma mekanizmasıyla da pratik kullanım kolaylığı sağlıyor. Notlarınızı bu sayede hızlıca alabilirsiniz. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda E+M Pocket Travel Vintage Meşe Tükenmez kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.